YouTube kanalıma herkese selamlar arkadaşlar. Yani ikinci kanalım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Garten of Banban'a şey gelmiş. Aa, Po. Po mu lan? Po bakarak şey yaptım. Dur. Şey işledim. Işından diyor. Oo, kaç tanesi var. Abo. Bebeği de var, annesi de var. Çok iyi. Neyse. Ben bunu oynat. Ben listeme paylaşayım. Haydi biz Chapter'da da girelim. O yeni çıktı. Ay şirin canım. Kristal hali de var arkadaşlar, size söyleyeyim. Nasıl gidiyor böyle? Instagram tane Bagi Bagi diye bir YouTube kanalı var. Onu da izleyin. Onun Bugi Bugi var ya, hani şey o Bagi Bagi diye okunuyor. Bagi Bagi. Bugi Bugi yazacak. İsmi kanalımız. Onu da yazın. Buraya giriliyor mu? Girmez arkadaşlar buraya. Girmez. Evet arkadaşlar. Şimdi burası Banban'ın oturduğu yeri. Banban'ın oturduğu yeri oğlum. Biraz rengi değişmiş gibi görünüyor ama kırmızı renk. Bu da şeytan abi. Bu ne? Bagi Bagi'lerde mi? Bu ne? Nani. Nani. Nani'ymiş ya aga buna ismi. Nani. Vatandaş diyor. Lan ben bir yere ışınlandım. Lan ben buraya ışınlanmışım. Lan bu Chapter 5'teki şeye benziyor. Her neyse abi. Ne? Arkadaşlar bakın, bir tane grup ödülü için arkadaşlar. O da bir tane grup katı diyeceksiniz. O zaman kristal şırınganı alacaksınız. Bak bak bu bunun gibi. Kristal şırınga çok güzel. Hem de parlamış gibi. Chapter 4'e gidelim.
Burada bir şey var. Aa, burası açık. Gerçek chapter şeyde açık değildi. Baksana burası bizim olduğumuz yer. Bizim en baştan başladığımız yer bura. Bu arada arkadaşlar bu benim ikinci kanalım arkadaşlar, size söylüyorum. İkinci kanalımda çalışıyorum. Yakına başlıyorum ilk kanalımda. Aa, başla bazen hangisi uğraşayım diye bilmiyorum. Bazen bu kanalımla çalışıyorum, bazen birinci kanalımla. Cumhurbaşkanı ne? Cumhurbaşkanı ne? Neresi? Her yer karanlık olmuş. Her yer karanlık olmuş. Neyse hadi. Arkadaşlar sizle o en baştan başladığım şeyde chapter 3'ten sonra geliyor ya. Bu var mı? Bir bakalım. Yok. Neden yok arkadaşlar? Neden yok? Ben bu yanlış yere geldim. Havalandırma koridorları da bitireyim. Video bitireyim abi. Beetle Giga diyor. Baksanıza arkadaşlar, burası Beetle Giga'dan karşılaştığımız yer. Hatta siz biliyorsunuz, oynamıştınız. Lan! Ne korkutuyorsun lan beni, ödümü patlattı. Bu Beetle Giga gerçekten ödümü patlattı he. Aşağı gidiyor muyuz? Gidemiyoruz. Lan durun beni. Lan insanlar korkudan kaçıyor oradan. Neyse arkadaşlar, ben böyle bir video bitireyim arkadaşlar. Böyle de nasıl bir video gelsin arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz her gün video çekeyim. Burası Şirince'de yazıldığı yer. Size söyleyeyim. Hadi arkadaşlar, video beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.